Hatay'ın İskenderun ilçesinde altı Şubat'ta meydana gelen depremde yıkılan beş katlı apartmanın enkazında bulunamayan yirmi dört yaşındaki mimar Mustafa Batuhan Güleç'in ailesi çocuklarından bir iz arıyor. Mustafa Batuhan Güleç, altı Şubat'taki depreme İskenderun ilçesi Numune Mahallesi'nde bulunan beş katlı Güler Yüz apartmanının en üst katında yakalandı. Arsuz ilçesinde yaşayan Güleç'in ailesi depremin hemen ardından çocuklarının yaşadığı binaya geldi. Binanın yıkıldığını gören aile umutla çocuklarının enkazdan çıkarılmasını bekledi. Ancak sekiz gün süren arama kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmalarına rağmen Mustafa Batuhan Güleç'e ulaşılamadı. Üç çocuk annesi Sema Güleç, altı Şubat'ta meydana gelen depremden sonra oğluna telefonla ulaşamadığını anlattı.
altı Şubat İskenderun depreminde e, yirmi dakika sonra oğlumun bulunduğu binaya gittim. sekiz gün boyunca orada e, enkaz çalışmaları yapıldı. Gece gündüz orada bekledim. Bir sonuç alamadık, oğlumu bulamadık. O binadan e, yirmi dokuz kişi vefat etmiş olarak çıktı. on bir kişi sağdı. Ama oğlum çıkmadı. Son katta oturuyordu. Sonra öğrendiğimize göre yan binanın üzerine kayma olmuş. Oradan e, çıkartılıp ambulansla gönderildiğine duyum aldık. Ondan sonra sekiz dokuzuncu günü e, hastaneleri aramaya başladık. Türkiye genelindeki bütün hastanelere hemen hemen gittik. Oradan da bir sonuç elde edemedik. D N A eşleşmelerimiz de bitti. Eşleşme olmadı. E, bu arada e, Adana'dan çok ihbar geldi görüldüğüne dair ama bir görüntüye, bir imareye rastlayamadık. beş ay bitti. beş aydan beri her gün arıyoruz. Her gün içimiz yanıyor. Ee, yani bir sonuca ulaşamadık. Ben oğlumun yaşadığına inanıyorum.